Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte devasa alanı oynayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu devasa alan Bay Çevik ve yani Bay Çevik dediği de buradaki bir sürü şey yiyebiliyor arkadaşlar. Gerçekten yengeçzilla bir sürü değil. Mesela nasıl büyük beyaz köpek balığını da onu da gösteririm. Sonra burada Megalodon açıldı. Onu da oynayacağız. Ama biz alanı oynayalım. Alan çok güzel. Nasıl alanı almayı başardım daha bu koca babayı ya da Bay Çevik'i alma derseniz arkadaşlar, burada bakın böyle bir şey var. Ama bunda mesela 7. günde 20 elmas yerine alan veriliyor. Yani alan köpek balığı veriliyor. Şimdi biz onu oynayacağız arkadaşlar. O zaman hiç sizi bekletmeden başlayayım. Bu arada SMPI dediğim şu Shark Week dediğimizde onlar da böyle köpek balığında daha çok köpek balığı aksesuarı almamızı sağlıyor. Deniz alaları bana zarar veremiyor musunuz? Ne oldu? Deniz anaları yiyorum arkadaşlar. Bak, deniz anası yedim. <laughs> Çok güzel. Foklar ne yapıyorsunuz? Küçücük boyunuzla. Bu arada arkadaşlar bu alanın büyütmek çok zor olacak. Hop. Arkadaşlar bir girelim bakalım. Buradan altında bir volkan vardı. Orada bir canavar falan vardı. Ona bir bakalım. Şunu da yiyelim. Oy, büyüğü de yedi. Mayınları da yiyebiliyoruz arkadaşlar bu köpek balığıyla. Burada köpek balığı var. Bakın arkadaşlar, bu yerin altına inince buradan altında böyle bir volkan olduğunu fark ettim. Burası altta inince kırmızılaşıyor. Şunu da yiyelim. O pataküte. Bunu da yedim. Oy, çok güzel bunlar. Mayınları yiyoruz. Evet arkadaşlar, bunu böyle böyle yapıyoruz. Bu çok güçlü bir köpek balığı. Ha, burada da köpek balığı torpidosu mu var? Ne var burada ya? Bunu anlayamadım. Neyse ben aşağıya ineyim, size de o devasa volkanı göstereyim.
O itici güç bayağı fazlaymış. Köpek balığı torpidoları ne ya? Aha, megalodon yedim. Arkadaşlar, megalodonu yedim. Gerçi yemem normalde. Bakalım, bir megalodon daha. Yırdır yılan balıkları. <laughs> Yırdır yılan balıkları. Arkadaşlar, yırdır yılan balıkları diyorum ben buna. Ne yapıyorsun sen orada küçük? Bakın arkadaşlar, şimdi volkanı göstereceğim size. Burada bir yerde volkan vardı. Nerede la? Aha, bakın arkadaşlar. Burada bir volkan var. Gördüğünüz gibi. Ben ateşten etkileniyormuşum. Oha, altına hücum. Boom. Bak kaç tane mayın koymuşsunuz buraya. Bay bay. Ben gidiyorum. 2 saat sonra tekrar burayı açabiliyormuşuz arkadaşlar. Şimdi de sizinle birlikte 10 dakikalık oynayacağız. Aman arkadaş, su altı. Açlıktan ölüyorum. Aa, Megalodon'u yedim. İyi ki de geldim Megalodon. Teşekkür ederim. Orada ne oldu öyle? Burada bir şey mi oluyor? Yo. Ay, yine öleceğim. Hayır. Bana deniz anası. Aha, tamam. Yine köpek balığı. Köpek balıkları teşekkürler. Şimdi sizinle bu alanın yapabileceklerini göreceğiz. Ay, sağlık kritik diyor. Hemen bir şeyler yemeliyim. Yemezsem öleceğim. Yemezsem öleceğim. Yemezsem mayın yiyeyim. Mayın mayın mayın. Mayınlar bir işe yaramıyor. Hayır. Bu mayın. Heh, tamam, bu mayın olur. Hayır. Yemediğim bir şey yok arkadaşlar bu köpek balığıyla. Lan gel lan. Köpek balık da sonra geldi. <laughs> Aa, yelken. Uy, dev köpek balığını kırdı. Seni bir <laughs> Nerede deniz? Cızbız mı? Ne oldu la? Öldüm. Seni de yedim. Ne oldu? Korktunuz mu? Korkun da bir daha gelmeyin küçükler.
Allah uçak gel. Al bunu da kırdım. Çok güzel. Çok güzel oynuyorum be. <laughs> Arkadaşlar Yengeçzilla'nın oraya gidemiyorum. Aslında Yengeçzilla'ya bir gideyim. Bir Yengeçzilla'nın oraya gideyim arkadaşlar. Ama orada Abliya Bukar diye bir canavar var. Yani o da bir köpek balığı türü ama öldüm yine. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bir tane daha oynayacağız bugün. Hala yarısına mı? O kadar bir şey yedim ya. Evet arkadaşlar, bu oyun size çok güzel para kazandırır. Milyoner olabilirsiniz. Çok güzel oyun. Sakın indirmeyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda kapatsana. Evet. Alanla bir daha oynayacağız ve Abriokire dediği bölüme gideceğiz. Açıldı diye. O 1 milyon ne bir şey bir şey en iyi sonuçlardı. Şimdi arkadaşlar bu arada şurada bir alan gördüğü Yengeçzilla'nın oraya gideceğim. Zaten hiçbir şeyden de korkmuyorum. Çok büyüğüm. 13 metreyim. Mayınlardan da korkmuyorum. Aman nereye çıktım ben? Nasıl tesadüf <laughs> oraya çıktım? O ne diyor? Ölüyor mu? Öldüm mü ben? Gelsene. Uçan köpek balığı. Uçan köpek balığı. Uçan köpek balığını sırt roketi nasıl takmış ya? Kafesi de iki vuruşta parçalıyorum, çok güzel. Alan çok güzel. Alanıma hükmederim. Fok git. Bebek fok seni. Oy. Bir kez de bitirdim lan. Deniz anaları. Mayınlar. Senin için mayınları yiyorum lan. Senin için mayınları yiyorum ben. Senin için mayınları yiyorum. Ne yapayım? Sen niye bana saldırıyorsun? Bak senin için mayınları yiyorum. Dev mayınları.
Hop. Arkadaşlar şimdi Yengeçzilla ne taraftaydı? Heh, şimdi Yengeçzilla'ya doğru gidiyoruz. <coughs> Ay pardon. Arkadaşlar. Ondan sonra da size orada Abriyakile diye bir canavar var. Onu göstereceğim. Ama o beni yer. Onun kadar güçlü değilim. O çok güçlü. Yani onu atlatabilirsek atlatacağız. Atlatamazsak atlatamayacağız. Aa, hemen ölüyorum ya. Evet tamam. Ben bir gemi parçalayayım öyle gideyim. Arkadaşlar bak dev mayınları <laughs> yiyorum artık. O kadar güçlenmişim yani. Alan köpek balığı çok güçlüymüş. Bu arada 10 dakika olmuş açalı. Ondan dolayı birazdan bırakacağım. Arkadaşlar. Son Senpai'mizi de alalım. Senpai ne işe yarıyor arkadaşlar diye sorarsanız yanda hemen hediye kutusunun bir üstünde köpek balığı aksesuarı almanıza yarıyor. 30 her onda bir köpek balığı aksesuar veriyor. Ben takmıyorum onlara yani. Siz takabilirsiniz isterseniz. Şoklardan iyice sıkılmaya başladım. Aha yine. Nerede? Aha bunları da yiyebiliyoruz. Çok güzel. Altın hücum tamam. İçeri gir. Abriyakile gelecek çünkü. Neyse arkadaşlar kaçırdık. Ve mesela seviyeyi çok hızlı yükseltebilirsek belki o zaman Abriyakile yokmuş. Arkadaşlar çok şanslıyız. Abriyakile yok. Arkadaşlar bir kere yenmiştim. Sonra video dışı bir kere daha yendim Yengeçzilla'yı. Şimdi bir kere daha yeneceğim. Köpek balığıyla ama canım çok hızlı gidiyordu. Ne yemem lazım? Heh, tamam. Gel. Aa, mavi olmuş. Snap. Hop. Hop. Tamam oldu canım. Çok hızlı gidiyor canım ya.
Çok kolay yoruluyor olsa. Arkadaşlar çok heyecanlandım, konuşmayı unuttum, pardon. Bu çok çok heyecanlandırıcı ve çok çabuk gidiyor benim canım. Heh, heh, tamam. Sağlık kritik diyordu. Ne yiyeceğim burada? Bitti her şey. Heh, tamam. Çok kolay bitiyor sağlık. Evet mi? Neden bu kadar çabuk bitiyor? Hadi git. Gideceğiz. Hayır ya. Yengeçzilla'yı bitiremedim. Evet arkadaşlar. Çık. Oyun dondu. Evet arkadaşlar, oyun dondu. Ben de çıktım. Şöyle oyunu da kapattım.